Başarmak.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Toyota'nın sponsor olduğu Özel Olimpiyatlar Türkiye Karma Basketbol takımının 100 günlük antrenman yolculuğuna hep birlikte tanık olduk. Hatta 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü engelleri aşma günü yaptık. Sporcularımız bu 100 günlük geri sayımda bize harekete geçtiklerinde imkansız diye bir şey olmadığını bir kez daha ispatladılar. Şimdi sıra Özel Olimpiyatlar Dünya Yaz Oyunlarında.
İraden can bulur yeniden.
Toyota kapsayıcı bakış açısını bir kez daha ortaya koydu ve Özel Olimpiyatlar Dünya Yaz Oyunları'nda Türkiye'yi temsil edecek tüm özel sporcuları destekleyeceğini açıkladı. Böylece basketbol takımı dışında atletizm, yüzme ve bocce branşlarında yarışacak pırıl pırıl sporcularımıza da destek olacak. Haydi bakalım, şimdi bu özel sporcularla tanışalım. Yüzücüleri görelim. Bocceciler. Karma basketbol takımı zaten tanıyoruz. Görüyorsunuz, daha pek çok kişi bocce diye bir spor dalından bile habersizken biz olimpiyatlarda yarışıyoruz. Kendi imkansızını başlatan sporcular olarak herkese ilham veriyorsunuz. Ne hissediyorsunuz?
Bu sporu Türkiye'ye tanıttığım için çok mutluyum.
Harikasın. Bravo. Atletlerimiz de Berlin'e hazır görünüyor. Hedef ne arkadaşlar?
Altın madalya.
Ve tabii ki yüzücülerimiz de oldukça iddialı. Sizin antrenmanınıza konuk olabilir miyim?
Evet.
O zaman gelin bu çok özel sporcuların antrenmanlarını görelim. Gördüğünüz gibi Berlin'e gümbür gümbür hazırlanıyoruz. Ve imkansızı başarmanın ilk adımının harekete geçmek olduğunu bir kez daha gururla hatırlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin.